Anne sen yine bize gel, boş ver. En güzel gelin benim. En iyi gelin benim. Sana iyi bakarım. Bence sen bize gel.
Teyze dedi, felek ben sabahta da dedi.
He. Bakarım ne olacak?
Gidemem, gidemem ben.
Bizim balkondan camdan da seyredersin. Geleni gideni seyredersin. Oradan bakarsın çocuklara. Ee, güzel olur, değişiklik olur. Hazır araba var, mis. Gezersin birazcık oğlanlara gez, şeyi de gez. Ee, Recep abilere de gidersin, onlara da gezersin.
Taşkın'dan ne işim var? Gidemem abi, gidemem.
Kendi evinde mutlu biliyor musunuz?
Herkes evinde güle otursun.
Amin. Ya yavaş yavaş uykusu geldi.
Namaz tarafı boynum ağrı yatırın. Namaz doldururum. Yatır, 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 nasıl kalkarım.
Ya.
Fıtık var boynumda, fıtık.
Biliyorum, geçmiş olsun.
Ondan boyunlarım namaz kılarken çok zorlanıyorum. Ağrıyor.
Gençliğin gözünü seveyim ya.
Allah'tan tam burama geldiydi. Köyde fıtık var ya, tam burama geldiydi.
Hı.
Oy oy. Eyvah dedim, burama geldi dedim.
Ana.
Güzel Allah'ım, fıtık buradan aldı, arkama gitti.